Evet, evet arkadaşlar, bugün patates yapacağız. Patatesi karbonatlı suyun içine bıraktım, on dakika bekliyor. Soğan burada, soğanı doğrayacağız. Salça katacağız. Biraz da kıyma katacağız. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanları doğradık. Soğanları biraz büyük doğramışsınız demeyin lütfen. Zaten soğan doğra yemek yapmayı seviyorum da soğan doğramayı bir türlü sevemedim. Hemen burada biber var. Biberi de doğrayacağız. Patatesleri de soyacağız. Devam ediyoruz. Patatesleri küp küp doğradık. Burada biber de var. Soğan zaten daha önce doğramıştık. Bu arada size hemen bir haber vermek istiyorum. Çünkü niye? Dezenformasyon yasası gereği gazeteciler gözaltına alınmaya başladı ve gazeteciler tutuklanmaya başladı. Gazeteciler olarak biz artık ne yapmaya başlıyoruz? Yemek yapmaya. Yemek. Ha, Karabük Üniversitesi ne olmuş? Tarımsal bilimler dalında alanında Türkiye birincisi olmuş. Hangi üniversiteleri geçmiş? Bahçeşehir Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Karabük Üniversitesi'nde tarım bölümü yok. Kara, Karabük Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi yok. Ama Türkiye genelinde birinci olmuş. Habere devam. Evet, habere pardon yemek tarifine devam ediyoruz. Ne yaptık? Soğanları kavuruyoruz burada. Su da var. Su koyacağız birazdan, sıcak su. Patatesleri de ekledikten sonra afiyet olsun. İyi haberlerde, güzel haberlerde görüşmek dileğiyle. Kısık ateşte ne yapıyoruz? Üstünü kapatıp yemeğin haberin olmasını, yemeğin olmasını, pardon, haber nerede, yemek nerede, hep karıştırıyorum. Özür dilerim. Görüşmek üzere.